Evet gençler, hanımlar hazır mıyız? Kayseri'ye, Melikgazi'ye sizler için yeni bir tesisi kazandırdık, hayata geçiyor. Gülük mahallemizde çok merkezi bir lokasyonda, Turizm Meslek Lisesi'nin hemen karşısında çok güzel bir sosyal tesisimiz hazır. Burada akıl küpü kütüphanemiz olacak. Aynı zamanda Melikgazi atölyemiz ve Melmek olacak. Bir diğeri de hanımların çok sevineceği fitness merkezimiz. Özellikle de yan taraftaki camiden dolayı da yaşlılarımız, emeklilerimiz camiye sık sık gidiyorlar. Bu nedenle onların oturacak mekanı da imkanı var. Gençlere de rehberlik edecek imkanları var. Bu yüzden içerisinde de çok güzel bir kafe inşallah, kafeterya hazır olacak. Dolayısıyla burada gençlerimiz ders çalışabilecekler. Kütüphanemiz iki katlı, çok şık, çok güzel. Yani bir an önce inşallah burayı açılışı yaptığımızda ben de bizzat gelip burada ders çalışmayı isterim, kitap okumayı isterim. Özellikle hanımların ve gençlerin çok yoğun kullanacağı bir sosyal tesis oldu. Yakın zaman içerisinde inşallah temizliği yapıp, tefrişini yapıp açılışını hep birlikte yapacağız. Şimdiden hayırlı olsun diyorum.